Merhabalar, ben Doktor Aslı Çoşkun Şevket. Bugün size miyom hakkında merak edilen şeyleri anlatacağım. Miyomlar rahimin düz kas tabakasından kaynaklanan iyi huylu tümörel kitlelerdir ve neredeyse kadınların yarısında izlenirler. En sık bize yoğun, parçalı pıhtılı, uzun süren adet kanaması şikayetiyle hastalar başvururlar. Bunun dışında ara kanamalar, ağrılı cinsel ilişki, karında ele gelen şişlik, sık idrara çıkma, kabızlık gibi şikayetlerle de hastalarımız bize başvurabilirler. Miyomların tedavisi cerrahidir. Sezaryen gibi alt karın bölgesinde bir kese açarak ameliyatı yapabileceğimiz gibi seçili vakalarda laparoskopik yöntemi de kullanabiliriz. Miyomun boyutu, hastanın yaşı, miyomların sayısı ve bulunduğu yer ve cerrahın deneyimine göre e, ameliyat seçimi hasta bazında bireyselleştirilmelidir. Sadece miyomu da alabiliriz. Eğer hasta ailesini tamamlamışsa, hastanın yaşı uygunsa, o tip bir isteği varsa komple rahimin alınması gibi bir işlem de yapabiliriz. Eğer rahim alınırsa yumurtalıkları almayacağımız için hasta menopoza girmiş olmaz. Herkese sağlıklı günler dilerim.